Sana da merhaba. Yani sevgilim. Acaba ben de şöyle sana bir sarılıp bir öpsem mi seni? He, sen trip yapıyorsun. Tamam tamam bak anlatacağım. Ama bak hazırla kendini çünkü inanılmaz bir bomba patlatıyorum.
Bana hiç benzemiyor.
Ne?
Yok yani hiç benzemiyor bana. Alakamız yok. Şu kadar bile alakamız yok.
Kim kime benzemiyor ben anlamadım ki.
Hani sen demiştin ya bana, sen neysen o senin tam tersin diye. Gerçekten ben neysem o benim tam tersimmiş.
Kim ne Yağmur ne diyorsun?
Kardeşim geri geldi, kız kardeşim. Yaren. Yaren geri döndü. Çok tuhaftı ya. Ha niye o kadar etkilendim ki? Ha Cahit'ten Yiğit'ten çok da farklı olmaması lazımdı. O da kardeş sonuçta. Ama öyle kala kaldım. Böyle bir anda görünce ne yapacağımı bilemedim. Ben Yağmur dedim. Cevap vermedi. Aslında o da böyle bir şeyler sorsaydı, böyle konuşsaydık falan açılırdım ben de ama öyle kala kaldım işte. O analı kızlı cadılar da oradaydı tabii. Ay ablan gibi konuştum ha. Neyse tabii onlar var diye de konuşamadık. Ama beni nasıl görüyor acaba ya? Böyle yolda görsem var ya tiki kız der geçer giderim yani. Öyle bir hali var böyle süslü, kokoş, kendini beğenmiş. Gözlüğünü bir çıkartışı var görmen lazımdı. Ama işte kardeşim ya. Kız kardeşim. Kanka gibi bir şey olacağız sonuçta. Değil mi? Oluruz değil mi? Ben onu çok merak ediyorum. O da beni merak ediyordur değil mi? Ama hiç ilgilenmedi. Ay amma abarttım ya. Kız ta Amerikalardan geldi. Tabii yol yorgunu jetlag olmuştur falan. Biraz dinlensin, kendine gelsin. Konuşuruz. Konuşacak çok zaman var. Sen burada mısın?
Ne?
Ha bir gıkın çıksın ya. Kardeşimle tanıştım diyorum. Sana hiç yorum yapmıyorsun Emin.
Ne yorum yapayım ki şimdi? Dönmüş işte dönmüş. Yani bildiğin dönmüş.
Hı, sürpriz oldu. Şey, Yiğitlerin falan da haberi yok. Sadece büyük cadı biliyor. Bize de sürpriz oldu.
Yani ne kadar şey yapacakmış, kalacakmış?
Ya onu bilmiyorum. Yani ama arkasından 5-6 bavul falan geldi herhalde. Bayağı kalacak. Ya da hiç gitmeyecek. Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ha bir şey var, yemezler. Anlat, ne oldu?
Ne alakası var ya? İyiyim işte, bir şey yok bir şeyim.
Tuhafsın ama. Ha sen bir şey anlatacaktın bana. Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Bilmiyorum Yağmur, yani ne kadar kötü bilmiyorum.
Ne demek şimdi bu? Anlat.
Ya şey, ben bir tuvalete gideyim, konuşuruz.
Döndü. Döndü. Döndü.